Türk bilim insanları şeker hastalığı tedavisinde kullanılan bir ilaç grubunun aynı zamanda kalp hastalıklarında da yeni bir koruyucu rol oynayabileceğini ortaya koydu. İlaç kalp yetmezliği ve ritim bozukluğu olan kişilerde ölüm riskini, hastaneye yatışları ve ritim bozukluğunun tekrarlanmasını azalttığını gösterdi.
Kalp yetmezliği kullanımı önerilen bir ilaç, kılavuzlarda yer alan bir ilaç. Kalp yetmezliği hastalarında toplum sağlığı açısından büyük avantajlar sağlayacağını düşünüyoruz.
Kalp yetmezliği ve ritim bozukluğu olanlara yeni bir tedavi umudu doğdu. Türk bilim insanları şeker hastalığı tedavisinde kullanılan bir ilaç grubunun aynı zamanda kalp hastalarında da yeni bir koruyucu rol oynayabileceğini ortaya koydu.
Bu ilacı kullanan ve kullanmayan hastaları iki ayrı grup olarak gözlemledik. Gözlemlerimiz neticesinde %35 oranında ölümün, %35 oranında nüksün ve %26-27 oranında da hastane yatışların bu ilacı kullananlarda daha az olduğunu gördük.
Uzman ekipler tarafından yürütülen çalışma, şeker hastalığı ilacı olarak bilinen SGLT2 inhibitörlerinin kalp yetmezliği ve ritim bozukluğu olan kişilerde ölüm riskini, hastaneye yatışları ve ritim bozukluğunun tekrarlamasını azalttığını gösterdi.
Bu konuyla alakalı bir şeker ilacı olan SGLT2 inhibitörleri kalp yetmezliğinde de kullanımı önerilen bir ilaç. Şeker hastalığı ilacı normalde ama ek faydaları olduğunu bildiğimiz için, atriyal fibrilasyonu azaltıcı etkileri olduğunu bildiğimiz için bu ilacı kullanaraktan biz bu hastalarda nüksün azaltabileceğimizi, sağ kalımda arttırıp arttırmayacağını denemek için bu çalışmaya girdik.